Sevgili Yay burcu, bu hafta Merkür Retrosu burcunuzda halen devam ediyor. Ancak iyi haber şu ki bu durum haftanın sonuna doğru sona eriyor. Yine de gökyüzünde yoğun bir retro enerjisi tabii ki hakim. Mars macera ve genişleme alanınız olan dokuzuncu evde yer alıyor ve Merkür'le gerçekten güzel bir şekilde bir bağlantı kuruyor. Ancak kendisi de tabii retro harekette şu anda. Ayrıca Jüpiter tabii ki sizin yönetici gezegeniniz. Haftanın başında Güneş'le bir karşıt açı yapıyor ve o da tabii ki retro pozisyonda. Bu nedenle işler tam da böyle hızlı, istediğiniz hızla ilerlememesi çok mümkün. Haftanın başında Venüs Plüto ile güçlü bir bağlantı kuracak ve ardından Mars'a da bir karşıt açı yapacak. Yay burçları olarak böyle seyahate, fikir alışverişine olan tutkunuz bu hafta iyice bir alevlenebilir bu enerjiyle. Şimdi bu enerjiyi değerlendirmek hem kendinizi aslında geliştirmek hem de başkalarıyla böyle bağlantı kurmak için harika bir fırsat sunacaktır sizlere. Özellikle tabii ki Satürn'ün ve Neptün'ün etkileri bu hafta çok yoğun hissedeceğiz. Satürn yönetici gezegeniniz, Satürn ve yönetici gezegeniniz Jüpiter'le kare açıya doğru ilerliyor. Bu çok önemli bir açı. Eğer duygusal bir ilişkide kendinizi böyle yeterince böyle duyulmamış, görülmemiş, hatta anlaşılmamış hissediyorsanız işte bu durum size bazı zorluklar maalesef yaratabilir. Ancak haftanın sonuna doğru Güneş ve Merkür'ün ileri harekete, özellikle Merkür'ün ileri harekete geçmesi sizin için gerçekten önemli olan konulara odaklanmanız için bir fırsat sunacak. Tabii ki Venüs ve Plüton'un desteğiyle duygularınızı daha rahat ifade etme gücü de bulabileceksiniz. Ev ve aile hayatınızda her şey aslında mükemmel olmasa da genel anlamıyla olumlu bir hava var sizin için. Haftanın sonunda gerçekleşecek olan dolunay ilişkilerde aslında bir süredir böyle bastırılan konuların açığa çıkmasına ve üzerinizdeki baskının azalmasına yardımcı olabilir. Dolunayla ilgili bir videom var. Size özel bölümü mutlaka dinleyin. Önemli böyle size hayatınızda yardımcı olacak, hayatınızı kolaylaştıracak bilgiler var. Tekrar bir başka videoda görüşmek